Herkese merhabalar dostlarım, herkese sevgiler. Umarım iyisinizdir, güzel bir pazar geçiriyorsunuzdur. Biliyorsunuz geçen haftanın konusu Antik Yunan'da erkek olmaktı. Bu hafta da Antik Yunan'da kadın olmak. Konuya giriş yapmadan önce şunu söylemek istiyorum. Dünyanın en gelişmiş uygarlığında bile ya da en ilkel kabilelerinde bile kadının tarih boyunca ikinci planda tutulduğu bir gerçektir. Kitaplar, efsaneler hep kadının omuzlarına yüklendi günahlar, acılar, baskılar. Oysa eski Türk törelerinde kadının toplumdaki yeri saygı ve dengeyle örülmüştü. Asıl gücü ailenin ve topluluğun kalbinde taşıdığı sevgi ve bilgelikte saklıydı. Birlikte pekişen ataerkil düzen kadını gölgeye itti. Halbuki gerçek aydınlanma kadının dokunuşuyla, barışçıl ışığıyla mümkün olur. Antik Yunan'ın mermer tapınaklarında yankılanan sözler kadar eski olan bu haksızlığı hatırlayarak şimdi daha eşit, daha özgür ve daha içten bir dünyanın kapısını birlikte aralayalım. Antik Yunan'da bir kadın olarak yaşamak nasıl olurdu? Günümüzden binlerce yıl önce bu büyük uygarlıkta bir kadın olsaydık günümüz nasıl geçerdi? Modern dünyada kadınlar eğitim alabilir, iş hayatında yer alabilir ve kendi kararlarını özgürce verebilir tabii ki bazı toplumlarda. İş hayatında kendi kararlarını özgürce verebilirken Antik Yunan'da kadınların yaşamı çok daha sınırlıydı. Bugün sizi bir zaman yolculuğuna çıkararak o dönemde bir kadının günlük hayatına göz atacağız birlikte. Haydi konumuza giriş yapalım. Güneş doğarken uyanıyoruz. Eğer Atina'da yaşayan bir kadınsak evimiz bizim dünyamızın merkezidir. Antik Yunan toplumunda kadınlar genellikle kamusal hayattan uzaktır ve günlerinin çoğunu evde geçirirler. Bir erkek gibi agorada tartışmalara katılmak ya da siyasi olaylara dahil olmak gibi bir hakkımız yoktur. Sabah ilk iş olarak evimizin günlük işlerini planlarız. Eğer hizmetçilerimiz varsa onlara talimat veririz zenginsek. Eğer hizmetçilerimiz yoksa evimizi temizlemek, yemek yapmak, kıyafetleri dikmek ve çocuklarımızla ilgilenmek bizim görevimizdir. Kahvaltımız ekmek, peynir ve kuru meyvelerden oluşur. En zengin bir ailenin kızıysak eğer, yani zengin bir ailenin kızıysak eğer, çocukken temel eğitim almış olabiliriz. Bazı varlıklı aileler kızlarına okuma yazma öğretir. Ancak bu yaygın değildir. Çoğu kadın evlilik çağına gelene kadar annelerinin yanında ev işleri öğrenerek büyür. Bu arada öğleden önce dokuma işleri ve ev işleri yapılır. Antik Yunan'da bir kadının en önemli görevlerinden biri dokuma ve dikiş yapmaktır. Sabah saatlerinde diğer kadınlarla birlikte oturur ve kumaş dokurlar.
Bu sadece bir iş değil, aynı zamanda kadınların sosyalleşebileceği nadir alanlardan biridir. Eğer bir köylü kadınsak, günümüzün büyük kısmı tarlada çalışarak geçer. Zeytin, üzüm ve tahıl toplar, hayvanlara bakarız. Ancak bir şehirli kadınsak ev işleri ve çocuk bakımı daha önceliklidir. Öğleden sonra olduğunda ise çocuklarımızın eğitimiyle ilgileniriz. Erkek çocuklar belli bir yaşa geldiğinde okula giderken kız çocukları annelerinden ev işlerini ve dokuma yapmayı öğrenirler. Kadınların şehir hayatına doğrudan katılmaları hoş karşılanmadığı için dışarı çıkarılmaz. Gerekirse eğer ki dışarı çıkmak genellikle bir erkek akrabamızın ya da hizmetçimizin eşlik etmesi gerekir. Ancak Antik Yunan'da kadınların toplumda önemli roller oynadığı bazı alanlar vardır. Dini törenleri de aktif rol alabilirdik. Tapınaklara giderek tanrılara adak adar, festival günlerinde kurban törenlerine katılabiliriz. Örneğin Athena'ya adanmış Panathenaia Festivali ya da Dionysos'a adanmış kutlamalarda kadınların da yer alabildiği etkinlikler vardır ve düzenlenir. Eğer şanslıysak ve bir Vestal bakiresi ya da bir tapınak rahibesi olursak toplumda daha saygın bir yerimiz olabilir. Ancak çoğu kadın için hayat evin sınırları içinde geçer. Akşam olduğunda ise akşam yemeğinde ailemizle bir araya geliriz. Erkekler agorada ya da bir şölende vakit geçirirken kadınlar evde yemek yer ve çocuklarla ilgilenir. Akşam yemeğinde ekmek, sebze, balık ve bazen et bulunur. Ancak kadınların erkeklerle aynı sofraya oturması alışılmış değildir. Erkekler evin misafir salonunda yemek yerken kadınlar genellikle ayrı bir odada yemeklerini yer. Eğer eşimiz önemli bir misafir ağırlıyorsa biz odada sakince oturur, hizmet ederiz ama konuşmalara katılmayız. Antik Yunan'da kadınların kamusal konuşmalar yapması ya da siyasi tartışmalara dahil olması hoş karşılanmaz. Gece olduğunda tanrılara dua eder, özellikle Hera'ya yani aile ve evlilik tanrıçasına ya da Demeter'e, tarım ve bereket tanrıçasına adaklar adarız. Sonra ertesi gün yine benzer bir rutini yaşamak üzere uykuya dalarız. Eğer Atinalı bir kadın olsaydık hayatımız bu şekilde büyük bir ölçüde evde geçerdi. Ama Spartalı bir kadın olsaydık eğer ki, yani Sparta'da doğmuş olsaydık durum çok farklı olurdu. Spartalı kadınlar Atinalı hem cinslerine göre çok daha özgürdür, eğitilir, spor yapar ve hatta mülk sahibi olabilirler. Erkekler savaşta olduğu için kadınlar Sparta'da daha fazla hakka sahiptir. Atinalı kadınlar için bir hayal olan eğitim ve fiziksel güç Spartalı kadınların günlük yaşamının bir parçasıdır.
Evet dostlarım, dilimin döndüğünce size Antik Yunan'da kadın olmanın nasıl bir şey olduğunu anlatmaya çalıştım. Sürçülisan olduysa affola. Antik Yunan'da kadın olmak, modern dünyaya kıyasla çok daha sınırlı bir yaşam sürmek demekti. Günlük hayatımız büyük ölçüde ev içinde geçerken sosyal hayata katılmamız dini festivaller ve aile hayatıyla sınırlıydı. Ancak Antik Yunan'da kadınlar da kendi dünyaları içinde güçlü, sabırlı ve üretkendi. Bugün bizler geçmişte kadınların karşılaştığı zorlukları bilerek onların mirasını daha ileriye taşımak için fırsatlara sahibiz. Eğer o çağda yaşasaydık belki de kendi dünyamızda fark yaratmaya çalışan bir anne, bir eş veya bir rahibe olurduk. Kim bilebilir, belki de bir gün tarih bizim yaşadığımız çağı da aynı merakla inceleyecektir. Bugün ise kadınların sahip olduğu haklar ve toplumsal konum binlerce yıl önceki Antik Yunan'la karşılaştırıldığında olağanüstü. Tabii ki de aksamalar ve problemler var. Ama genele baktığınızda çok yol kat etmişiz gibi görülüyor. Elbette geçmişin kadınlara reva gördüğü kısıtlamalar bize barbarca ve akıl almaz gelse de dönemin dini otoriteleri, monarşik düzeni ve erkek egemen yapısı içinde bu durum olağan kabul ediliyordu. Biz ise tam da bu tarihsel farkı hatırlayarak eşitlik mücadelesini geleceğe taşımakla yükümlüyüz. Yavaş yavaş videomun sonuna yaklaşırken Mustafa Kemal Atatürk'ün de Türk kadınları için söylediği şu sözü hatırlatmadan videomuzu bitirmek istemiyorum. Ey kahraman Türk kadını, sen yerde sürünmeye değil, omuzlar üzerinde göklere yükselmeye layıksın. Her videomun sonunda söylemiş olduğum gibi ben Çağrı, daha güzel bir dünyada, daha eşitlik dolu bir dünyada, kadınların toplumda sevildiği, görüldüğü, desteklendiği ve saygı duyduğu bir toplumda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.